Japonya'da en iyi üretilen ürünler, deniz ürünleri nelerdir? Biz neler yapabiliriz hocam?
Burada zaten somon balığı yapıyor değil mi?
Evet hocam.
Somon balığı.
Evet, Türk somonu.
Ve ihracat da yapıyormuş.
Evet.
Evet.
üç yüz küsür milyon dolar ihracat.
Öyle şey. Ben tavsiye etmek istedim çok eskiden diyor. Yetiştiriliyor ama yemek için değil. Ama su, su ürünleri. Renkli sazan balığı biliyorsunuz.
Renkli sazan balığı.
Biliyorsun.
Evet hocam, duydum.
Gördün mü?
Yok, görmedim hocam.
Bu Japonya'da yetiştiricilik çok yüzyıllar önceden yapıyor. Çok e, kaliteli şey. Bunun fiyat çok pahalı. Bir, bir tane bu kadar olan bir milyon T L.
Bir kadar. bir milyon T L.
Bir milyon T L.
Renkli sazan balığı.
Bu kadar.
Öyle mi hocam?
Güzel. Onun için Avrupa ülkeden, Avrupa ülkeden mesela Fransa, Almanya, e, Hollanda, öyle göz açık olanların olduğu ülkelerden Japonya'ya satın almaya geliyorlar.
Renkli sazan balığı satın.
Evet, Japonya'ya. De onu kendi ülkeye götürüp orada satıyorlar. Şimdi ben elli yıl önceden ilgili, buradaki ilgili kişilere söylüyorum. Ve sadece söylemek değil. Ee, eskiden burada çalışan e, öğretmenler Japonya'ya gittiğinde o renkli sazanın üretmek e, bakımından merkezi var. Bir bölgede. Her yerde yapıyor da merkezi buraya götürüp orada gerçek olarak nasıl yapıyorunu gösterdim. Daha sonra, yıllarca sonra, bundan on beş yıl sonra birkaç Türk, e, Türkiye'den benim yanına gelen Türk öğrencileri yok. Bizim üniversiteden mezun olup renkli sazan üretmeyi iş olarak, tesise kurup iş olarak yapan samimi arkadaş var da ona e, rica edip bu Türk gençleri senin yanında e, oturup yani teknik öğretebilir misin deyince onlar hay hay diye çok yakınlık gösterdi. Nasıl yakınlık gösterdi?
Tabii yani tavra, tavra geniş yeri olduğu için şehir merkezde yapamıyor. Tokyo'dan e, yaklaşık e, elli kilo falan uzak yerde yapıyor. Onun için üniversitesinin olduğu yerden oraya sabah gidip akşam dönmek mümkün değil ya. Onun için o odaya odaya hazırladı.
Orada kalıyor.
Yemeği de verdi. Öyle şekilde çok yakınlık gösterdi. Türkler için. Anlatabildim mi? Türkler için. Onları yaptı. Kaç kişi? E, yaklaşık e, beş altı kişi öyle şekilde gitmiştir. Ondan sonra döndükten sonra nereye gittiğini Türkiye'de nereye gittiğini verdi. Ve nereye giderse de iyi de benim bildiğim e, yerde bunu orada Japonya'da Japonların yakınlık ile öğrendiğin şeyi bir yerde adapte ediyorsa iyi de ben sorun değil. Sonucu çıkmıyor değil mi? Sonucu çıkmıyor da. Şimdi renkli soran yani bu yani susu balık hakkında iş yapan Türkler çok var değil mi?
Bu renkli sazan balığı.
Ee, e, yani genelde susu balık.
Evet.
Onlar da içinde istek olan varsa ciddi olarak susu balığı, susu balığı değil de e, renkli sazan balığını yetiştiricilik yapınca iyi olacak. Çünkü iklimi de Japonya'daki e, renkli sazan üretimi merkezi ile aynı. E, geniş yer var. Uygun su da var. Su onu biri de bu balık yetiştirici. Su da var. Sadece ne gerekiyor? İstek. Bu.
Çaba, harekete geçmek.
Hı, çaba, hı, onu. Onu yapsın diyor. Bu sadece para için değil. Dünyanın yani bu susu balığı konuda konuda katkı vermek için Türkler, Türk olarak. Türkler Türkiye'de satabilmezse de hemen yanında kamyon ile taşınca iki üç günde gidebiliyor da pazar var. Değil mi? Almanya, oldu, Amerika'da.
Avrupa pazarı bu konuda çok çok zengin.
Öyle şeyde Türkler de katkı yapabilir yani dünya su ürünleri geliştirmek için. Bu da tekrar tekrar söyledim. Bu da bu kelime söylemek istemiyorum. Haklısınız de. Orada bitiyor.
Siz e, anladığım kadarıyla Türkiye'de elli yıldır çok şey anlattınız bizim insanlarımıza, yetkili mercilere çok şey söylediniz. Oldukça zengin su kaynaklarımız ve balık kaynaklarımızın çok iyi bir şekilde değerlendirilebileceğini böyle adeta bizim parmağımıza göz, e, parmağınızı gözümüze sokarcasına anlattınız. Ama anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla yanlış da anlıyor olabilirim. Genellikle size hep hocam haklısınız denmiş ve hiçbir şey yapılmamış. Ders alınmamış, olaylar görülmemiş ve ya bu adam Japonya'dan buraya atladı geldi, bize bunları anlatıyor, bizden bir para istemiyor, bir menfaat temin etmiyor, bana ev alın demiyor, araba alın demiyor. Ama bunları değerlendirin diyor, kendi ülkenizin bu kıymetlerini değerlendirin diyor deyip de biz de bir şey yapalım diyen olmamış benim anladığım kadarıyla. Varsa burada hakkını yemiş oldu.
Bu amaç ne? Neden böyle? Türk vatandaşlar, yani otobüs içinde bana biber dolma vermeye çalışan anne vardı ya, değil mi?
Giresun'da,
Onu gördükten sonra ben bu ülke için yapabileceğim şey e, varsa yapacağım diye. Bu ülkenin insanların sağlık için, yani size söylesem omega üç. Bu balıklar sadece balıklardan alabiliyoruz. Değil mi? Ben Türkiye'de dana eti gibi kırmızı etinin çok değerli, değerli ve çok lezzetli olduğunu biliyorum. Ama sadece kırmızı eti yemeden arada sırada balık yemek lazım. Dünyada bir kişi bir yılda yaklaşık yirmi kilo balık yiyor.
Türkiye'de
Türkiye'de sadece yedi kilo, altı nokta yedi, yaklaşık yedi kilo.
altı nokta yedi diyelim.
Dünyanın üçte bir, değil mi? Çok az, en az dünyanın kadar, ortalamaya kadar, yani yılda yirmi kiloya kadar yeme, yiyince iyi olacak.
Bir de şu var hocam. Şimdi bizim denizimiz olmasa, diyelim ki bizim denizimiz yok, o yüzden biz az balık yiyoruz. Bizim iç sularımız olmasa desek ki ya bizde su yok, o yüzden balık da yok. Bu sebeple biz az balık yiyoruz. Hayır. Bizim iç sularımız çok, denizlerimiz çok. Bugünden bahsetmiyorum ama bir otuz yıl önce bizim balıklarımız da çoktu hocam.
Hı.
Müthiş balıklarımız vardı bizim.
Hı.
Eski balıkçılar anlatıyor. Eski dediğim yüz elli iki yüz yaşında adamlar değil bunlar.
Hı hı.
altmış altmış beş yaşında diyor ki biz otuz yaşındayken İstanbul Boğazı'nda orkinos yakalıyorduk.
Hı.
Biz kılıç balığını çok önemsemiyorduk. Ya gene kılıç balığı geldi diyorduk. Şimdi nerede İstanbul'da kılıç balığı?
Evet.
Dolayısıyla bizim balık yememek için e, çok fazla bir bahanemiz yok.
Hı.
Evet, fiyatlar son dönemde çok arttı. Bu mazot fiyatları yükseldi, enflasyon bütün dünyada genel seyrini zaten gösteriyor enflasyon yükselişleriyle ilgili. Ama önceden de biz çok balık yemiyorduk hocam.
Hı.
Ben bunun sebeplerini çok e, öğrenmek isterim açıkçası.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi balık yetiştirici konuya söyledin çoğu.
Evet evet. Ondan devam edelim.
Balıkçılık ilgili konuda çok var da ama yani Japonya'nın durumu anlatacağım. Japonya'da dalyan var. Beykoz'da e, iki tane var.
İki tane var.
Eskiden üç tane vardı. Yeniköy'ün onunda da bir tane vardı. O yok oldu. Sarıyer'e giderken de bir tane. Ondan sonra e, Beykoz'da iki tane var. Japonya'da avcılık miktarının yaklaşık ondan, yüzde ondan yüzde otuz, bazı bölgeye göre yüzde doksan sadece dalyan ile avcılık yapıyor. Dalyan demek siz bildiğiniz gibi kuyuya ağ koyuyoruz. Oraya balık geri gelecek, gir, girecek. Onu sabaha ve akşam ağı kaldırıp balık yakalanıyor.
Bizim çok eski bir avcılık yöntemimiz bu. Osmanlı döneminde biz dalyan avcılığı ile e, çok e, balıkçılık yaptık. Çok ciddi e, işler yaptık. bin sekiz yüz altmışlı yıllarda mı?
Hmm.
Tam hatırlamıyorum. Su Ürünleri Genel Müdürü Sayın e, Altuğ Atalay bana dedi ki bin sekiz yüzlü yıllarda Osmanlı kararname yayınlamış devlet.
Hmm. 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 Hmm.
Demiş ki suyun dibinden böyle kazıyarak yapılan bütün avcılık yasaktır.
Hmm. Oo, iyi yaptı.
Dırdır o.
Hmm.
Ta bin sekiz yüz yirmili mi?
Hmm.
bin sekiz yüz kırklı yıllarda.
Hmm. Hmm.
Ben onu defterime yazdım ama şu anda çok tarih hatırlamıyorum.
Hmm. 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 Hmm.
Bu yıllarda Osmanlı kanun çıkarmış.
Hmm.
Suyun dibini kazımak yasaktır diye.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne yaptık ondan sonra biz? Dalyan avcılığı yaptık. Dalyan çok geniş bir avcılıktı bizde. Şimdi aynı şeyi Japonya'da böyle görmek beni çok mutlu etti hocam.
Japonya'dan daha önceden yapıyor da, çok önceden. Onu e, dalyan yapınca bundan sonra yakıt katiyen uzun süre böyle olmayacak. Yakıt da yakıt, arabanın, geminin yakıt. Böyle e, durmaya gelmeyecek. Ya en iyisi de böyle olacak ama gene normal olarak böyle olacak değil mi yakıt? Yakıt bakımında da e, yani malzeme falan, insan kaynaklı bile dalyan çok iyi oluyor.
Tasarruf, tasarruflu değil mi?
Japonya'da şimdi e, küçük büyük dalyan toplam beş bin yüz tane var.
beş bin yüz dalyan.
beş bin yüz tane. Bunun da önce söylediğim gibi Japon e, avcılık miktarının yüzde ondan yüzde otuza kadar yaklaşık.
Dalyan ile yakalanıyor. Bölgeye göre yüzde doksan dalyan ile, bölgeye göre. Öyle oluyor. Onun için ben e, Türkiye'de de bunu dalyanı e, avcılığa göz atınca iyidir diye akademisyenlere söylüyorum. Ama akademisyenler her zamanki gibi haklısınız de burada duruyor. Neden? Şimdi de gurguru ya Türkiye'deki avcılık. Sadece bu Türkiye'de sade, sadece kelime kullanmak lazım. Sadece gurguru değil mi? Gurguru ile ilgili makale yazınca yazmak kolay oluyor. Makalenin sayı artabiliyor. Dalyan yazınca da yazınca kimse okumaz. Zaten <laughs> dergi kabul etmez. Dergi değil mi? Onun için kimse uğraşmıyor. Ama e, balıkçılıkla uğraşan kişinin durumu görünce dalyan hakkında inceleme yapmak lazım. Bu açık söylüyorsa da, bir dalyan ilk koymak için biraz yatırım gerekiyor ya A falan da. Ama ondan sonra kaza maza, kaza oluyordu bazen. Çok kuvvetli akıntı. Akıntı gelince birden böyle gidip akıntı ile. Öyle akıntı olmayacak denize koyunca öyle sorun yok. Sorun yok. İrida biraz birkaç kere aa, temizlemek çünkü gözü kapatacak ya.
Göz açıkları
Evet, o, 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 temizlemek. O kadar. O kadar.
Mazot yok.
Hı. Mazot da yok ya hemen.
Tekne yok. Teknenin bakım maliyeti yok.
Hı.
Yedek parça maliyeti yok.
Hı, tamam. Ondan sonra tabii.
İnsan az, değil mi hocam? Ücret, maaş bunlar az. Çok daha uygun tabii.
Şimdi, şimdi e, Japonya'da e, akıllı avcılık diye kelime var. Akıllı demek böyle şey kullanıyoruz. Derya içinde kamera koyacağız. Kamera ile balık girdiğini, ne kadar girdiğini görebiliyoruz. Onu internet ile, cep telefon dalga ile daire geliyor. Dairede kamera ile böyle görebiliyor. Aa, ne kadar, hangi balık ne kadar girdiğini. Ona görerek pazarıya, bir lokantaya direkt, bunu da söylemek lazım. Altıncı endüstri, başka konu e, aklıma geldi. E, görüyor A içindeki durumu. Ona göre şimdi A toplanacağız diye yap, yapabiliyor. Bu akıllı avcılık diyoruz. İnternet teknolojiyi balıkçılık ve e, kullanıyoruz. Onu akıllı e, hı, avcılık diyor.
Akıllı avcılık. Yani hocam e, ağı kuruyor, içerisine kameraları koyuyor, E, balık içeri girdikçe onu görüyor.
Hı. Hı. Hı.
Sonra diyor ki çeşitli miktar, evet bir bol miktarda geldi diyor, ağı kapatıyor, kaldırıyor.
Çeşitli bir miktarı.
Mantıklı. Yani
Hı. Ondan önce e, durumu görüyor ya. Onu balık aran lokantalara ya da kooperatife bu, bu kadar balık var. Ee, bu mesela okyanusu girecekse okyanusu bugünkü fiyatı ne kadar diye düşükse ağ içinde birkaç gün bırakmak. O canlı canlı da orada bekleyecek balık da. Anlıyorsun değil mi? Pazarın durumuna göre yani toplanma ayarabiliyor. Gurgursa öyle olmuyor.
Gırgır öyle değil. Gırgır e, alıp topluyor ne var ne yok değil mi efendim? Yani o şekilde yapıyor. Ama e, dalyan olayı bu şekilde daha mantıklı.
Hı. Bunu onun için yani ilk yatırım biraz para gerekiyor bu ağ yapmak için. Ama yani toplum olarak iyi olacak. E şimdi
beş bin yüz tane dalyan dediniz değil mi?
hı.
beş bin yüz dalyan.
Şimdi şey birinci sanayi deyince Türkiye'de ne ne geliyor? Birinci Japonya'da e, e, sadece Japonya dünyada bu kelime olarak birinci sanayi, ikinci sanayi, üçüncü sanayi diye kelime var. Birinci sanayi nedir?
Bizde birinci sanayi eskiden tarımdı hocam.
E?
Eskiden tarımdı.
O, öyle şeyler değil mi?
otuz yıl önce tarımdı.
O baş, ta, tarım bir başka?
Ondan sonra turizm geliyordu hocam.
E?
Turizm geliyordu. Turizm.
Turizm o.
Evet, turizm. Ee, yani olarak evet.
Anladım, anladım, anladım. Türkiye'de böyle eğitimi ilkokulda yapmıyormuş. Geçen gün kimise buradaki e, belediyenin bir bölümünü başkana sordum. O zaman bir önemli konu konuştuğu için e, bir tercüman vardı. Japonca, Türkçe yapan. Tercüman yolu ile direkt sordum. Yani doğru. O da bilmiyordu. Demek yani siz de bilmiyorsun ya. E, Türkiye'de böyle eğitimi ilkokulu falan da birinci demek bir kelime çıktı da Tavra'da, ormanda, şimdi biz balıkçıda, denizde ilk doğal kaynak aramak bu birinci sanayi diyoruz. Aradıktan sonra bunu yani şey balıklarsa konserve şekilde yapıyor ya, onu ne diyorsun?
İşleme.
İşleme, işleme, e, orman, şey, e, tavrasa buğdayı un haline getirir, işleme. Üçüncü sanayi demek onları satmak. Satmak.
Ben sektör olarak e, düşündüm hocam. Ben yanlış yaptım.
Öyle anlıyorsun değil mi? Birinci üretime, e, ikinci işleme, üçüncü satma böyle şey.
Şimdi Japonya'da böyle birinci, ikinci, üçüncü Anadolu değil mi? Altıncı sanayi var. Bu nedir? Ne gibi ta sanayi?
Altıncı sanayi.
Bu kelime bu mutlaka söyleyeceksin. Altıncı sanayi.
Hocam.
Altıncı sanayi ne? Ta, tahmin edebiliyorsun. Altıncı sanayi. Dördüncü de değil, beşinci de değil ya.
Evet, evet, evet.
Birinci, ikinci, üçüncü anlattın değil mi? Anladık şimdi. Dördüncü, beşinci de dedi. Altıncı soruyor. Artı, artı değil mi?
Evet.
Altıncı demek aldıktan sonra hemen pazarya göndermek, lokantaya. Onun için şimdi lokanta dedi, kelime kullandın ya.
Çarpan yap diyor hocam. Çok güzel.
Hı, onun için Dalyan'da ne gibi balık geldiğini görünce Dalyan sahibi kooperatif falan ya yoğuru ile değil. Çünkü orada yani komisyon alacak ya. Onun için para oraya gidecek. Lokantaya hemen onu kamera ile gösterip yani.
Çok ilginç.
Onu şimdi bu beş yıl önceden Japonya bunu yaygınlaştı. Altıncı kelime. Herhalde bu Türkiye'de ilk diye bu.
Bunu işleyeceğiz, buna çalışacağız hocam.
Hı, yani ben Türkiye'de bu Türkiye'de konuşunca da bu ilk diye oluyor.
Gurur duyuyorum. İlk defa konuşuyorsunuz değil mi?
Hı, burada.
Çok sağ olun.
Ben, söyle, ben benim kafada söyleyecekse haklısın, haklısın. Orada bitirelim artık Türkiye'ye girdikten sonra bir şey konuşmuyordu. Her şey haklısın, haklısın da bitiyor da. Bunu çok yani Cumhuriyet'te gazeteye de haber olacak.